Ne iyi ettiniz de geldiniz ya. Buranın maklubesi makbuldür. Ha. Ha şöyle yiyin biraz semirin ya. Sonra maklube üzülmez mi ben ne ellere düştüm diye, değil mi? Ne diyor kitapta? El ente zıkkımul ümük vel minel zeynelül bülük. Ta ente zıkkımul ümük ve minel şerri na ma fişkalla ve bülük. Yani diyor ki yerse ümük oynar bülük. Yemezse ümük nah kalkar bülük. Demek pazarcılık yapacaksınız ha.
Hayırlısıyla abi.
Hı. Onur Mümin ne dedi bu işe?
Küçük iş dedi.
Ha, küçük iş dedi.
Peki siz ne dediniz?
Biz de küçüğüz dedik.
Evet, küçüküz dedik yani.
Bakın şimdi olmadı. Çeyrek altın. Ya yüz bin avro borcu olan adam hiç küçük adam olur mu?
Haklı.
Olmaz tabii.
Olmaz. Olmaz.
Hadi Polat'ı da biraz dışarıya çıkarın. Yemeğini yesin, karnını doyursun ya. Yazıktır mübarek. Ha şöyle biraz ye ya, biraz ye. Semir biraz ya. Ben hacamatı yarın senin nereden kaptırayım mübarek?
Göbek var. Hı? Ne diyorsun oğlum, anlamıyorum.
Evde anlatacağım her şeyi Süleyman. Acık sabret eve kadar.
Ya hayırdır mübarekler? Sosyal demokratlar gibi bir fikir birliğine varamadınız.
Şimdi Hacamat abi, şimdi hani hani bu a, bana Hacamat abi zamanda Süleyman her şeyi anlatacak şimdi.
Hayır yavrum söyle.
Anlat bakayım.
Selim vur Selim. Öyle değil Selim. Sırtına vur. İyi misin mübarek? Vallahi gidiyorsun sandım ya. Şş, bakın bana yeni bir yedi emin aratmayın ya.
İyi.
Hadi söyle bakalım ne diyeceksin?
Ne anlatacağım lan ben piç?
Ağzını bozma münafık Süleyman. Anlat işte her şeyi Hacamat abiye anlat. Münafık. Anlatacak şimdi.
Her şey ne lan?
İşte her şeyi bildiğin her şeyi anlat.
Hadi dinliyorum yavrum.
Şimdi, şimdi...
Sen kelamını unutma, ben şu telefona bir cevap vereyim.
Hay Allah razı olsun kim aradıysa. Tansiyonum düştü oğlum. Benim var ya.
Selamünaleyküm. Hayırdır mübarek?
Abi bu adam altı saat geciktirdi borcunu.
Ha.
Bankaya gideyim, çekeyim, gelem gibi bir şeyler dedi ama pek bir şey anlaşılmıyor.
Ha.
Çok kan geliyor ağzından. Herhalde iç kanaması var.
Ha. E konuş mübarek, biz seni duyuyoruz.
Abi tırnaklarını söktüm. Parmağın birini kestim. Parmak da kayboldu zaten, bulamıyoruz.
Nereye gidiyorsun?
Mübarek siz adamı hazırlayın. Alet edevatı da bir yerleştirin, ben hemen geliyorum. Hadi, hadi selamünaleyküm.
Ben verilen sözlerin her zaman yerine getirilmesini isterim.
Öyle olmak lazım Hacamat abi.
Sözünün eri olmak lazım.
Hadi bakalım biz gidelim hadi size A, E, O.
Ha Süleyman kalk hemen bayılıyorsun hemen bay... Ayıl bakayım kalk bir. Bu ne be? Hesabı da bize bırakmış. Süleyman. Oğlum adam hesabı da bize bırakmış. Bak bundan var ya böyle zengin oluyor ha.
Yüz bin avrodan düşeriz.